Abi senin için Survivor'a gidemeyen adam diyorlar. Adaya giderken yanına alacağın üç şey ne olurdu?
Evet.
Abi peki süreci anlatsana. Süreç nasıldı? Elemelerde ne soruyor? Neye başvurmayı düşünüyor musun?
Vallahi Acun Bey gelip bir şey teklif ederse olur. Ben bu işten emekli olacağım aga. dört yılımı verdim. Profesyonel Survivor başvurucusuyum. beş senem geçmiş abi. Sigortam yatsın. Bir de aylık akbil istiyorum. Aylık akbil önemli. Kendimi sağlam almam lazım. Geleceğimi düşünmem lazım. Acun Bey lütfen.
Peki abi gidemeyeceğini öğrendiğin zaman ne hissettin?
Oğlum öğrenemedim ki. Öğrenemedim. Gidip gidemeyeceğimi bile öğrenemedim. Televizyondan görüyorsun. Dilimiz damağımız kurudu. Bir çay kahve içelim dedik. Otelde euro ile verdiler hepsini bize.
Harbi euro ile mi ödediniz abi?
Tabii euro ile ödedik oğlum. Bir de ben hesap ödeyeceğim zaman euro yükseldi mi? T L değer kaybetti mi? Bizim hesap oldu üç katı. E ne yapacağız? Hal hatır araya soktuk, bir şey çözdük gidiyor. Aydan aya ödüyorum ama. Tabii yani ödüyoruz hala.